Güneş gibi. Sarı ayda. Uyumamaları lazımdı pijamaskelilerin ama uyudular. Unuttular çünkü. Aya da bakmadılar.
Dolunayda uyudular.
Dolunayda neler olacak? Hadi hep birlikte izleyelim. Ve koca el gelecekti. Koca el gelecekti. Dolunayda uyudukları için maalesef koca el geliyor. Açamıyorum. Aa! Anne! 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 Kedi çocuk nereye gidiyorsun öyle? Kedi çocuk. Ah kedi çocuk. Ah! Kedi çocuk gel buraya.
Ya ne yapıyorsun kafamdan ya?
Çık. <laughs> Buna bir de güvenlik kamerası koymuşlar.
Dur.
Ya ben de görmek istiyorum ama. Ya arkadaşlar ya ben çok sıkıldım. Acıktım bir de. Daha yemek yiyecektim.
Yemek de gönderirler. Oo, ben bir videoda görmüştüm. Hapishanedeki kişilerin yediği yiyeceği gösteriyordu. Çiğ dürümdü. Çok güzel. Adam yedi, tadı mükemmeldi. Kesin onu getirecekler. Ee, kedi çocuk sen kafayı falan yedin galiba.
Kedi çocuk daha oraya. Kertenkele kertenkele bir dakika susar mısın?
Dur dur kedi çocuk sen kafayı falan yedin galiba. O adam yalanları söylüyor.
Ve onlar kartondan yapmışlar yapmışlar da çocuklar siz ne ara çıktınız oraya?
Nereye?
Buraya bakın yüz saat sürerdi.
Yukarı mı? Ay. Ya baykuş kız tamam. Tamam. Boş ver.
Ya a, yemek bir dakika ses geliyor arkadaşlar, yemek geliyor, yemek yemek yemek.
Ben yiyecek istiyorum. Bir dakika biz buraya girebiliyoruz buradan.
Go go go! Yemeği getirecekler. Çocuklar geliyor geliyor geliyor.
Geliyor mu? Ben bir bak durun. Aa baykuş kız.
Ben öyle yemeğini yiyeceğim.
Bu ne? Küflenmiş pilav Bu?
Kertenkele ne ara oraya çıktı?
Böceklenmiş pilav. İyi. İğrenç bence. Baykuş kız çıldırma.
Ya çocuklar ben öğle yemeğini bekleyeceğim. Öyle öyle öyle.
Ay bir de tabağa da koymamışlar. Bu kanalizasyondan çıktı geldi.
Kediler ancak bunu koyar.
Bir dakika, pilav böyle şey olur değil mi? Böyle tane tane olur değil mi pilav?
Arkadaşlar.
Ama bu pilav böyle e, lapa olmuş. Sonra da o lapaya su katmışlar lapa olmaması için. Ondan sonra su kattıklarında da e, böyle bir kuruma gerçekleşmiş ve böyle bir tek kanatı katman haline gelmiş. Bunu ikiye bölüşeceğiz artık arkadaş.
Çocuklar ancak bunu siz yiyebilirsiniz.
Aa, beni düşürdün ya. Bizim bay.
Ben öğle yemeğini bekleyeceğim. Öğle yemeğini zaten ben biliyorum. Hep ekmek getiriyorlar. Ekmek, ekmek, ekmek. Ben ekmek yiyeceğim.
<laughs> Bu nedir ya? Bu nedir? Hemen ikiye bölüşelim.
Nasıl böleceksin kertenkele?
Çok sert. Süper kertenkele kasları ve...
Ve au!
Of, tamam oldu. Şimdi hemen yiyelim.
Nasıl yiyeceğim ya?
Bilmiyorum.
Kıtır kıtır ya. Biber olsaydı yerdim ben.
Uy, kokusu, kokusu iğrenç.
Balık olsaydı yerdim ben.
Ben yemeyeceğim. Çok pis kokuyor. Biz bunu yiyemeyiz. Biz bunu yiyemeyiz.
Arkadaşlar buralarda da denizler.
Baykuş kız hapishane denizin altında olduğu için nem kokuyor ve iğrenç kokuyor.
Ya
Biz bunu yiyemeyeceğiz. Ee, çöpe...
bunu hemen çöpe.
Hayır, çöp de yok. Bu kadar kötü bir hapishane, çöp bile yok. O yüzden tuvalete atmak zorundayız mecburen.
Tuvalette buradan böyle yapıyoruz. Böyle böyle.
Evet. Atıyorum.
Arkadaşlar
Arkadaşlar ya. Baykuş kız kertenkele. Var ya, hayatımda yediğim en kötü yemeği.
bir şey diyeceğim. Arkadaşlar biliyor musunuz? Biz e, tuvalete kustuk video durdurulduğunda.
Evet, bayağı bir kustuk.
Çocuk zor ayakta duruyorsun ya.
Çünkü çok açım. Ben açlığa hiç dayanamayan birisiyim. Arkadaşlar, e, öğle yemeğini bekleyelim.
Ve bunlar öğle yemeğini beklediler.
Öyle oldu.
Ve bir de o da ne? Yine aynı yemek geldi. Sonrasında yine tuvalete koydular ve kustular çocuklar. Baykuş kız ise hiç yemedi. Sonrasında e, artık yine akşam yemeği, kahvaltı böyle böyle gitti ve yine aynı yemekler ve yine tabaksız ve yine kuruydu. Çocuklar artık bu duruma çok üzülmüşlerdi. Günler, aylar geçmişti ve artık ayakta bile duramıyorlardı. Su bile vermiyorlardı. Evet. Sö sö Kedi çocuk gidip söyledi. Dedi ki bize su, kes, bari bir su verin dedi. Ama ama onlar diyorlardı ki tuvaletteki suyu iç. Nasıl o pis suyu içsinler? Sifon bile yoktu. Ve bu yüzden artık çocuklar bu duruma dayanamıyorlardı ve çok sıkılıyorlardı. Belki bir de ülkeleri kötü bir halde olabilirdi. O yüzden artık çocuklar bu masum, suçsuz şeyleri yüzünden bu e, kötü bir inanç, yani dolunay olduğunda çocukların uyumaları gerek. Eğer uyumazlarsa onlar kurt adamlara dönüşeceklerdi ve kurt adamlara dahil olacaklardı. Bu ülkede Romeo gece ninjası ve ay kızının eline kalacaktı. Bu korkunç bir şey. O yüzden çocuklar erkenden yatmışlardı eğer uykuları olmasa bile. Masum yere hapse atıldılar. Bu yüzden çocuklar artık kaçmayı düşünmüşlerdi.
Bakalım nerede kaçacak? Eğer eğer merak ediyorsanız hadi hep beraber izleyelim.
Ne oluyor? Kostümlerimiz yırtık pırtık olmuş. Bir dakika Baykuş kız.
Yeter artık, çok acıktı.
Baykuş kız. Çok kötü bir haberim var.